Yüksek tansiyon, yani halk arasında işte hipertansiyon, halk arasında yüksek tansiyon dediğimiz olayda değerli arkadaşlarım, susuzluk hipertansiyon için en önemli sebeptir. Vücudun tüm ihtiyaçlarını karşılayacak yeterli su içilmediğinde hücreler su kaybına uğrayacaklar ki bu su kaybından dolayı da beyin orada bir kumanda gönderiyor. Diyor ki benim suya ihtiyacım var. Bu suyumu karşılamam için de bazı tedbirleri almam lazım. Bu tedbirlerin içinde de en önemlisi kılcal damarları kapatmaktan geçiyor. Biraz önce de anlattım. Lümenler, kılcal damarlar. Onun için de burada o kılcal damarlar kapatılınca değerli arkadaşlarım, Allah bizi yaratırken kalbimizin bir basıncı var. Kiloya, boya, ölçüye göre. O basınç her zaman doğuştan ölene kadar aynı. Fakat kan hareketindeki alan daranınca, daralınca basınç yükseliyor. İşte bunun kısaca adına da yüksek tansiyon deniyor. Alan daraldı. Birinci sebebi alanın daralmasında kılcal damarları kapatarak daraldı. O nedenle de basınç arttı. Evet, bir ileri safhaya geçelim. Şimdi burada ikinci olay değerli arkadaşlarım, e, yüksek tansiyonda kalp damarlarının çeperlerinin daralması. Yani asitli yiyecekler, işte sabahları o inek peynirleri, etli yemekler, o asitli içecekler içtiğimiz zaman vücut asitleniyor. O asitlenmeden mütevellit de yaratılışımızda hemen bir talimat geliyor beyinde. Asitli yiyeceklerden korunmak için damarların çeperlerinin e, delinmemesi için o çeperlerde plakaların oluşması lazım. O plakaların adına da biz kolesteroller diyoruz. O nedenle de ikinci aşamada o kolesterollerle damarlar daralıyor. İşte bunun adına da biz yüksek tansiyon dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Bunun önlemi de yine değerli arkadaşlarım, e, kaliteli su içip günde on bardak, en az on bardak içerek pH'i yüksek olan, mineralliği dört yüz seksen olan litrede canlı olan ve doğal tuzlu, yani işte ki günümüzde Himalaya tuzu olan e, tuzlu, o yani alkamineli günlük on bardak su içerek tamamen bu değerlerimizi koruyup ve yüksek tansiyon olmamızı önleriz. Var olanlarda yüksek tansiyonun düşmesi sağlar. Herkes zaten şaşırıyor ise ya alkamine yüksek tansiyonu düşürüyor. E kardeşim, alkamine tuzlu bir şey nasıl düşürür? İşte burada ispatı.